Merhaba arkadaşlar. Stardew Valley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bakalım ruhlar fazlasıyla mutluymuş. Güneşli bir gün olacakmış. Şimdi hemen hızlıca şunları bir toparlayayım. Köpeciğimizi de sevelim. Şuradan görevimizi kabul edelim. İşte ben bunun için bazı malzemeleri saklıyorum. Çünkü görevler de istiyor gördüğünüz gibi. Buraya bakırlarımızı falan atalım. Ve en kısa sürede benim envanteri genişletmem gerekiyor. Bunun için para toplayacağım. Evet, şu an için tarlayı sulamakla işe başlayalım. Evet arkadaşlar, tarlayı da suladıktan sonra buraları bir kontrol edeceğim. En azından hani şuralardan bu tarz şeyleri toplarız. Toplayıcılık levelimiz en azından gelişsin. Heh. Yine taş çıktı. Yapacak bir şey yok. Olmadı madene de gidebiliriz. Madene gitmeden önce yalnız benim enerji sorununu halletmem gerekiyor. Gördüğüm kadarıyla enerji bayağı bir başımıza artacak. Onun için ne yapacağım? Hızlıca şuraya ineceğim. Şu sahildeki her şeyi bir toparlayalım. En baştan kurutulmuş yıldızı bulduk. Güzel oldu. Bunu bilerek bağışlamayacağım. Çünkü balık havuzu yapımında gerekiyor diye biliyorum. Şura içinde mümkün olduğunca artık diğer şeylerde tahta falan toplarım. Yani bir an için söyleyemedim, kusura bakmayın da. Şimdi şuradan alabalık çorbamızı alalım. Bunları direktman satacağım ya, hiç uğraşmayalım. Hatta bir tane daha alalım gitsin. Şu an yemle ilgili bir şey yapamıyorum. Onun için çok yapabileceğim bir şey yok. Ne yapalım? Biraz balık tutalım.
Hemen şunları hızlıca bir yiyelim ki enerjimiz yerine gelsin. Hop. Böylelikle biraz balıkçılık seviyemiz gelişsin. Evet, ringa balığı falan tuttum. Gördüğünüz gibi deniz baya baya karlı çıktı. Hatta şu kurumuş deniz yıldızından bir tane daha buldum. İyi. Sabah olunca en azından müzeye bağışlayacağımız eşyalar oldu. Gayet mükemmel oldu. Hem de bunlardan da güzel para gelecek. Çaktırmadan şu çöpleri yine karıştıralım. Bir şey var gibi duruyor ama yok. Yine de emin olmak için karıştırdım. Ha, şu Harvey dediği doktor. Aslında bir yosun istiyormuş. Onu aslında yapabiliriz de. Sürede olmaz riskini de almayalım. Şimdi Judy'nin isteği vardı bizde. Bizde karnabahar varsa onu bir halledelim. Önceliğimiz o olsun. Şimdi şuradan balıkların durumlarına bir bakalım. Burada hangi balıklar var? Sardalyamız var. Daha bir tane daha olsun aynen. Ringa balığımız var. Yassı balık yok. Bir tane yassı balığımız olsun. Diğerlerinin alayını satabilirim ya. Sıkıntı yok. Şimdiden altın da elde ettik. Bu güzel bir olay. Kömür olmadığı için bir işlem yapamam. Altını şuraya sallayacağım şimdilik. Yavaş yavaş geliştirme işine de girmem gerekiyor. Şimdilik bir tane daha depolama alanı yapıncaya kadar burada dursun. Şunun bir tanesini şuraya sallayayım. Diğerlerini de bağışlayabilirsem müzeye bağışlarım. Ama yanlışlıkla onlardan birini satmayalım da. Tamam. Köpeciğimizi... Tamam. Sıkıntı yok. Seviye 8 balıkçılık oldu. Güzel. İyi. 862. Hiç fena değil. Şimdi karnabahar varsa ona bir bakalım. İyi, ruhların yine keyfi yerinde.
Keşke yağmur yağacak gün keyfi yerinde olsa daha iyi olacak da. İlla ki bizi biraz uğraştıracak. Oo bakın. Şans bir anda yüzümüze güler. Onlarca karnabahar. Ve iyi para demek bu. Ve şuraları hemen hızlı bir şekilde sulayayım. Ayrıca bakın ben size bir olay daha göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde shift'e basılı tutarsanız hani sulama alanını bakın kaçırmazsınız. Kenarında bir çizgi çıkar. Shift'e basılı tutup sularsanız daha rahat bir şekilde bu şekilde sularsınız. Hem biraz daha yavaş ilerliyor, daha emin adımlarla. Yani bu da aklınızda olsun arkadaşlar. En iyisi hızlıca şimdi ben markete gideyim. Birkaç tane de havuç alayım. En hızlı büyüyen onlar. Kaç tane? 18 tane falan alsam yeter. Karnabaharlardan zaten güzel para gelecek. Bakın şimdi zaten ne kadar para geleceğini göreceksiniz. Baya baya işimize yarayacak. Önce tabii ki şu Judy'nin görevini halledelim. Judy karnabahar istiyordu bizden. Ah. Gördüğünüz gibi bakın çöpleri karıştırdığımız zaman karakterler bu şekilde tepki veriyor. Mümkün olduğunca yakalanmadan yapın bu işi. Evet, Judy bulaşık yıkıyor ve tam isabet. Görevi tamamladık. 350 altında geldi. İyi çaktırmadan karıştırdık. Aa, Hale'ye bir tane çiçek verelim ya. O birazcık şımarık görünen bir tip ama bakalım hikayede ilerleyenlerin bölümlerinde ne olacak? Bakın görüyor musunuz? Verdiği paraya bakın. Şimdiden 5000'i bulduk. Yani. Şimdi karnabahar işi birazcık sıkıntılı. Patates ekebiliriz. Ama eksek işimizi görür mü? Patates de ekebiliriz de bilemedim yani. Neyse. Şuradan olmazsa 18 tane lahana alalım ya. Yani bize bir zararı olmayacak sonuçta.
Hemen hızlıca bunları ekeyim. Daha sonra da bir aksilik çıkmazsa ne yapalım? Vaktimiz var. Biraz günümüzü madende değerlendirelim. Evet. Geri geldim ve gördüğünüz gibi yani lahana baya baya kar getiriyor. Tabii ki maden işini halletmeden önce ben şunları müzeye bağışlamayı unuttum. Onları bir bağışlayalım. Ondan sonra zaten maden için yeteri kadar vaktimiz var. En azından bir 5 kat daha inelim istiyorum aşağıya. Tabii ki gazdan salatamızı gönül rahatlığıyla alabilirim. Hemen şimdi hızlıca gidelim. Jeot'u kırdılalım aynı zamanda. Gasa. Belki değerli bir şey çıkar yani. Şansımızı deneyelim. Gerçi oyun bayağı bir insaflı davrandı. Bakın gördünüz mü? Mesela bunun gibi amatist çıktı. Geot işte diyelim. Vay, iridium çıktı. En baştan iridiumu elde ettik. Üstüne üstelik daha oyunun bayağı başındayız. Tamam, bayağı iyi oldu. Bayağı mükemmel oldu. Güzel. Aha, burada çiçeklerimiz de var. Onu da toplayalım. Ve Gunter'ın yanına. Müzeye bağışlayalım. Zaten sadece şu ikisini bağışlayabiliyor olmamız lazım. Ve yeni ödülümüz. Bakalım ne çıkmış. Asılacak tablolar. İyi kötü yerim var. Onun için herhangi bir problem olmadan madene gidebilirim. Zaten taş, kömür vesaire şu aşağıya birikecek. İçin herhangi bir problemim yok. Tabii ki şu salatayı hemen en başta bir yiyelim. Daha iyi bir kılıç alabiliyorsam ona bir bakayım. Daha iyi kılıçlar muhtemelen açılmamıştır ama yine de şansımızı deneyelim. Bu arada bu amatist de Abigail'ın en sevdiği hediyelerden biri. En sevdiği hediyeden verirseniz daha çabuk bir şekilde arkadaşlığını tamamlarsınız. Mesela bakın buradakiler gibi. Linus'un mesela bu hafta için tamamladık. Ha, şu ağaçları falan da keseceğim. Hatta şimdiden keseyim. Niye bekletiyorum ki yani? Kalan vakiti de madende geçiririz.
Tabii ki bunların belli bir süre sonra büyümesine izin vereceğim. Bunlara akı taşı falan koyacağım. Onlar da reçine falan toplamamızı sağlıyor. Hani reçine derken hani akça ağaç pekmezi olsun vesaire, bunları toparlayabilmemizi sağlıyor. Hemen burada dursun bunlar. Zaten Linus'la işimiz yok şimdilik. Hızlıca madene inelim. 25. kat. Bakalım ruhlar mutlu diyordu ve gerçekten de işe yarıyor sanırım. Evet. Tak diye merdivenler çıkmaya başladı. Karışık tohum da çıktı. Ama şimdi ekip ekmeme konusunda şüpheliyim ki şimdi ekmeyeceğim yani. Ya ne olur ne olmaz. Şuradaki şuna da bir bakalım. Zaten odun falan çıktı. Direktman aşağı ineceğim. Bu arada bir güzel kazmamızı da geliştirelim ki kafamız rahat olsun. Oh, bir sürü slime var. Keşke slime görevini alsaydık. Ha, orada böcek varmış. Oh, hemen merdiven çıktı gördüğünüz gibi. Şans faktörü inanılmaz derecede etkiliyor oyunu. Bu da baya baya kanıtı oldu gördüğünüz gibi. Oo. Sizce bir 10 seviye gidebilir miyiz ki? Bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Yalnız buralar zifiri karanlık olacak şimdi. Oo. Neyse çok da problem değil. Onu hallederiz. İstediği kadar karanlık olsun. Merak etmeyin, enerjimi de kontrol ediyorum. Enerji bayağı bir sorun olabiliyor. Ya aydınlatalım. Herhangi bir şey var mı? Ha, jeot çıktı. Hangisini atacağız şimdi? Tabii ki kozalağı atacağız.
Bakalım şuralarda herhangi bir şeyler var mı? Yok. Ben bu yüzden çok önemsemiyorum meşale işini. Oo, enerjim iyice bitiyor. Hemen salatayı mideye indireceğim. Çok ilerlemez de en azından şu bakırları falan toparlayalım. Kafamız rahat olsun değil mi? Oo, gölge yaratıklardan çıktı. Gel bakayım buraya gel. Yok. Önümüzü temelli kapattık. Keşke bir tane olsun merdivene yönelik bir işaret bir şey çıksaydı iyi olacaktı. Sanırım şansımız buraya kadarmış. Hangi birini atalım ki? Şu an hiçbirini atamayacağım. Yarasayı göremediğim için sorun olacak biraz. Ha, böcek etlerini atabilirim. Neden aklımıza gelmedi ki? Şunları da atacağım mecbur. Ay, envanteri benim en kısa sürede geliştirmem lazım. Yoksa başım ciddi bir şekilde dertte arkadaşlar. Bakın siz siz olun, bunlara dikkat edin. Bakın merdiven gözümüzün önünde gördüğünüz gibi. Neyse ki kolay bir şekilde açılıyor. Yoksa işimiz baya baya kötü. Evet, enerjim bitti. Bu ne anlama geliyor? Tabii ki geri çekileceğiz. Hemen hızlıca eve dönelim. İyi, zaten vakitte gelmiş yani. Daha fazla da oyalayıp tadını kaçırmanın bir anlamı yok. Ne güzel şunlar da olmuş aslında. Ya ne yapalım? Karışık tohumu atalım şimdi. Başka bir çarem yok. Pırasalardan bir tanesini hop güzel mideye indirelim.
Şimdi diğer madenlerin hepsini şuraya koyayım. Demir falan da bulmuştum. İyi, bir tane kereste bir tane kerestedir. Hiç fena değil. Diğerlerini de şuraya salladım gitti. Tabii ki bunlar da şurada dursun. Ne olur ne olmaz ileride hediye işinde falan lazım olur. Şimdi şu pırasayı da şuraya atalım. Hızlıca uyuyalım. Bakalım. Evet, savaşma seviyem arttı. Nesne tarifi öğrendik ve sağlığım arttı. Ve bugün şansımıza yağmur yağıyor. Evet. Arkadaşlar bu video birazcık kısa oldu farkındayım ama şimdilik böyle olsun. Diğer bölüm artık kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.